Who will listen to me.
What is something that you watch by yourself that's a guilty pleasure that you don't tell anybody? I'm curious.
I mean, I watch a lot of anime. I watch a lot of Asian
Me too.
Aa, çok anime mi izliyormuş?
shows like Korean drama.
Oğlum ben hiç anlamamıştım ya.
Aklıma gelmezdi benim.
<laughs> Aklıma gelmezdi.
What is your type?
I'm definitely very into Asian men. It's not like a deal breaker or anything.
O o şey
What race do you think?
Nasıl denk geldi ya?
sadece sadece evet sadece Asyalılardan hoşlanıyorum.
Bu adam da Asyalı değil mi?
Biraz ucundan bir böyle kırmızı bayrak, red flag.
Yeah. Can we hug?
Sure.
Okay. Hi. How are you?
Good. You're easy to hug.
Thank you.
Yani e,
Demin dediğim olayı yaptı bence. Surata bak yani bu sarılınca sanki böyle bir fiziksel olarak hacimen bir ölçtü yani.
ha, aynen, aynen ondan kaynaklı herhalde de.
<laughs>
Kanka direkt de ki abi kilolu olduğun için eledim. Yargılamayacağım. Direkt ama bunu da yani hiç böyle lafı kıvırma. Ee, gerek yok.
Bu da hoş değil ki ya.
E oğlum öbürü de sadece şeyden hoşlanıyormuş. Asyalılar daha çekiyormuş kendini. O da hoş değil, bu da hoş değil yani. Yapacak bir şey yok.